Akıllı telefon, kontrollü alarm sistemleri, Güler Güvenlik'le güvende kalın.
Güler Güvenlik'in akıllı telefon kontrollü alarm sistemleri, evinizin ve iş yerinizin güvenliğini her an kontrol altında tutmanızı sağlar. Hareket algılama ve kapı pencere sensörleri sayesinde hırsızlık ve izinsiz girişleri anında tespit eder. 7/24 kesintisiz koruma sağlayarak güvenliğinizi mobil uygulama üzerinden yönetebilirsiniz. Otomatik uyarı ve bildirim özellikleriyle yetkili kişilere hızlıca bilgi iletilir, önlem alınmasını sağlar. Kullanıcılar acil durumlarda güvenlik birimlerini arayarak hızlı müdahale imkanı bulur. Türk Standartları Enstitüsü Hizmet Yeterlilik Belgeli ve kurulum onaylı uzman ekibimiz tarafından profesyonelce gerçekleştirilen montaj hizmeti ile akıllı telefon kontrollü alarm sistemlerimizle güvenliğinizi sağlamlaştırır. Güler Güvenlik'in sunduğu çözümlerle yaşam ve çalışma alanlarınızı koruyun, huzur içinde yaşayın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.